Güzel olmuş. Sevdim. Bora J N G doksan Twitch Prime'la abone olmuş ve Ferhat Kahveci seksen dokuz Twitch Prime'la abone olmuşlar. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hoş geldiniz. Chat bu arada abone olmayı unutmayın. Yeni gelenler de muhakkak lütfen Discord'a katılın çünkü Discord'da abonelerle sohbet yapıyoruz. Ee, M R Q Martis yüz bits göndermiş. Çok teşekkür ederim M R Q Martis. Hoş geldin. O yüzden abone olun. Abone olun. Evet.
Güneşi gülüşünle nasıl sığdırdın? Döndürdün kalbimi çöle.
Şarkı nereden çalıyor?
Gözünden akan yağmurlar döndürdü çölleri sele.
Aa, ben de mi şöyle bir şey yapsam ya Twitch subscribes diye? Mantıklı geldi.
Saçından koplar, öperken ruhumda hala.
Oylama başlasın şu an.
Dediler bu kız neymiş?
Dedim felaket felaket felaket. Bu kız bir afet bir afet. Gözün gözüme değse kopar kıyamet kıyamet. Yarattın dünyamda zelzele. Hala sallanır bu hergele. Kaybettim kendimi ben yine.
Çok iyi.
Gökte ne var? Al. Bunlar var bak. Manyak bir şey değil mi ya uzay?
iki birde de var bu. Şimdi bunu uzattıkça bu aradaki veri mesela bu ne? Tamam bu ışık hızı. Bunun adı ışık hızı tamam ama şimdi aynı ışık hızı mı? Mesela bu kabloyu aldım bu kadar, öbür kabloyu aldım buradan on metre. O kablo dolandı dolandı dolandı. Bir de bak bu ışık hızına viraj yapmayacağım baba. Şöyle viraj koyarsanız ışık hızı ne oluyor? Burada bir yavaşlıyor alabilmek için orayı. Bunu böyle düz tut, hızlı gitsin. Düz yolda bu araba mantığı bildin. Beygir mantığı bu. Arkadaşlar bunu alacaksınız üç beş metre, tamam mı bak. üç beş metre alacaksın, bir de size bir spor hareketi göstereyim. Bunu evde yapın.
<laughs>
Bak bu da şuraları alır.
Ay çok işlevsel.
Şurada fazlalıkları alır. Şuraları alır. Yani ben ondan bu kadar sportif vücuda da sahibim. Bunu da yapın yani. Onu da söyleyeyim. Bununla ip atlarsın arada bir falan. Ama olay cyber ee, şuradan ibaret. Bunu uzatma.
Yüce cahil.
Bunu uzattığın performansın düşer aga.
Allah aşkına karın ve bir adam sana selam bile vermedi. Bak şu an tuvalete giriyorlar birlikte.
Ham dedi kadın. Kadın beni ham yaptı beni.
Aa, Eşi nerede?
Açık ilişki olabilir mi acaba? Açık evlilik.
Ya Hayır gel gel.
Ben sarmayayım.
Sen de saracaksın hadi.
Ben anlamam ya.
Bir gün Ya
İki elini kullanacaksın.
Ay, canım çekti ya.
İki elini kullan.
Can bir gün
Hı.
Bana sarma yollar mısınız? Teşekkürler.
Oo, ne yaptın?
geldiğimizde sen dedin ya zeytinyağlı bulgurdan yapmıştınız. Çok güzeldi.
Daha demin öğrenmiş gelmiş bana artist
Ya çok bu çok.
Bak şimdi bak. Yok yok o büyük yaprak. Yaprak büyük.
Ya.
Bak şimdi yapar onu.
Ben anadan aldım onayı. Sen ne yapacaksın?
Ben iyi biliyorum.
Bu çok. Anne bu çok değil mi?
Hayır değil.
Hayır değil.
Yapacak çocuk. Sen de utanacaksın.
<laughs>
Dur bakayım.
Ay çok iyi.
Ben sana ne dedim Ceren? Gördün mü? Gördün mü?
Resmen kapak oldu bana.
Evet.
Ay çok iyi ya.
Bu kadar zor bir şey değil ya.
Hı?
Ama anne yayvan olmadı mı?
Hayır çok güzel oldu.
Anne ama damat
Anne damatçı.
Niye böyle yapıyorsun? Anne yayvan oldu.
Hayır, Olsun o pişince toparlar kendini.
Tabii. Resmen canın tarafını tutuyorsun ya.
Evet tutarım.
<laughs> Evet.
Tutarım.
Hadi sar bakalım bir tane de sen sar.
Bildiği vardır. Damak tadı farklıdır.
Yaprak sarmamışım bu.
Ya yaprak küçüktü.
Şunu bir kameraya yakın tut Allah aşkına.
Yaprak küçüktü.
Bu ne ya?
Yaprak sarma diye yaptığı şeye bakın.
Sarmacık.
Tokatlılar yüzünden.
Sarmacık.
Lan hoş geldin üçüncü ayı hay demiş. Sana bir hay bile demedim. Kesene bereket ikinizin de. Çok sağ olun. Gerçekten çocuklar sizin paranızı almasam yayın açmam. Yani daha ne kadar samimi olabilirim bilmiyorum.
Sizin paranızı almasam yayın açmam.
Şu işten para kazanmasam sen yüzümü göremezsiniz. Aha da samimi yayıncılık.
Evet.
Bilerek yaptığınız oluyor mu bu öfkelenme olayını? Hani bazen geyik olsun, eğlence olsun diye.
E tabi şeyde P U B G oynadığım zamanlarda baktım izleyici çok seviyor. <laughs> Yok ya gerçekten olmadı. Ya ben zaten oyun oynarken çok çabuk sinirlenen bir insanım. Hepsi gerçek yani. Neyse o.
E sadece oyun oynarken he. Araba sürerken de öyle. Araba sürüyor. Arkaya ne oldu baba? Ne oldu ya? Kahve dökmüşüm. Kahve döktüm ya. Değerli oğlum deri koltuk olabilir. Olabilir. Kahve döküyorum. Bağırıyor. Ben bir sakin ol dedim ya. Bir hani karşı bir konuşalım dedim yani bunu. Silerim dedim ya. En fazla silerim yani.
Sen şimdi konuşan ama gelse aynısını diyebilir misin?
Dedim oğlum dedim yüzde dedim. Jurox'ta geçeniyor. Araba.
Selamun aleyküm.
Na onu arabanın amına koyayım ona bir daha dökenin de o arabaya dökenin öyle söyleyeyim yani. Ferit abi.
Gelmedi lan Ferit abi gelmedi.
Jurox.
He.
Sen de geçen yaptın bana.
Ne yaptın?
Arka, aman ha dökme, senin ününü biliyoruz diyor. Senin paranla anası kim senin?
Kim, <laughs> Ya bana niye sövüyor koyayım?
Ben biliyordum ama böyle olacağını.
Ben ne yaptım Oğlum?
Bir yerde bir yerden sonra paranın benden daha değerli olacağını ben biliyordum da ben bir şey demiyordum.
Araba daha mı değerli lan arkadaşlığından?
Ben bir şey diyeceğim. Ben ne dedim? ben ne dedim?
Sen dedin ki Canın sağ olsun dedin ya. Senin Canın sağ olsun dedim.
Aynen öyle.
Ben de ne yapayım böyle dök.
Vay.
Yüzü değişti ama malın.
Döktüm mal a**ına koyayım. İnsan da dökmez a**ına koyayım yani.
Al o zaman canın sağ olsun dediyse. Doğru mu diyor oğlum? Test ettim ben de.
Ay Allah'ım yarabbim. Ay ödüm koptu be.
Tex. Anahtar görevi yoktu.
Uyandım valla.
Niye anahtar yaptın?
Yo vardı.
Yo yoktu. Lynx yoktu değil mi?
Ben, bende yoktu bu arada.
Tamam, Lynx asın abi, fakeledi.
Aa, çok mantıklı.
Resimdeki benim Soner. O benim eşim değil.
İnanılmaz.
Ya ne adamsın ya. Yani var ya bir şey değil zaten. Biz de burada güldük. Eşim de güldü de yani rezil olduk yani sağ ol.
Kato arkada yazılım öğreniyor.
Saygılar. Bu arada o götüyle karpuz kırar. Çok ciddiyim bak.
Harbiden o nasıl bir şeydi ya öyle?
Trabzon'u öveceğiz.
O nasıl bir şey?
Trabzon harikadır, mükemmeldir, süperdir.
O nasıl çalışmış öyle? <laughs> İlk kez gördüm böyle bir şey.
Geri kalan bütün ülke popişimizi yiyebilir.
<laughs>
Ya chat yandan geçen arabaya bak.
Ay güzel bir şey galiba. Güzeldi.
Önde de şöyle bir Porsche var. Aha bir tane, uf iki tane daha geliyor lan. Bak bak. Porsche. Bu üç B mi ne lan lan bu? Bir tane daha ananı avradı. McLaren geçti.
Aa. Bu ne ya? Oha.
Kahvemi de aldım geldim. Kombil değil ki. Allah Allah! Kahveyi döktüm Fırat. Telefonumun üstüne.
Ha iyi. Ha iyi.
Sen görüyorsun, Bunun hesabını sormazlar mı?
Bu çok iyiydi evet.
E o zaman herkes karısını kocasını paylaşsın. O ne oğlum?
Neyi ya göremiyoruz?
Ya abi bu ne olsun oyun bu ya?
Hayır hayır hayır. Geri zekalı. Yemin ediyorum saman balyası koyacağım, duracağın yere sokayım ya. Ağzını sıçayım, yemin ediyorum. Taktik yaptığımı düşünüyorum ya. Bir de dedim tamam üç tane saman balyası. Buradan saman balyasıyla atlarsam ölmem. Random Renderman. Ben buradayım. En tatlı fail'ler Doğukan Adal'la başlar. Adal.
Evet, Spencer. Bilgisayar gidiyor.
Oha.
Bilgisayar gidiyor.
Oo yengeye bak.
İnanılmaz.
Ne ya?
Bilgisayar kazandı.
Yenge yok etti.
Verin de onu hallederiz. Bilgisayar kazandı hayatım.
Aç kaldık.
Tabii canım. Mahvetti, bitirdi beni, bitirdi.
Hepsinin paşasıyım. Gel.
Onun da paşasıyım.
Heh,
Anayasaya göre ben şu anda hepsinin paşasıyım.
Heh.
Tabii ya, ben de paşayım. Sen de paşasın. Gel öpeyim.
Aa, bu ne?
Canım benim. Hadi siz de paşa olun. Herkes paşa olsun. Hepimiz paşayız. Bak zavallı sapıttı. Üstüne varmayın. Gidiyor. Tehlikelidir, ısırabilir.
Lol.
Bu neydi ya şimdi?
He.
Şurada bok gözüküyor.
Ali mi o? Lan o çup lan amına koyayım senin.
Ne?
Ya o aynadan camdan gözüküyor geri zekalı.
Beşiktaş maçında Fenerbahçe'ye atıyor Beşiktaş.
Ne, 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 ne?
Ali mi o? Lan o çup lan amına koyayım senin. Ya o aynadan camdan gözüküyor geri zekalı.
Beşiktaş
Ay yok artık. <laughs> Hayır canım gözükmüyor ondan. Niye ben diyelim, saçmalamayın.
maçında ilk yarı üç tane Fenerbahçe'ye atıyor Beşiktaş. Hakikaten de Beşiktaşlı gidiyor Fener'in kaptanına diyor ki oğlum ne biçim oynuyorsun diyor, tamam mı? Hani bu insanlar buraya maç izlemeye geldi, kendinize gelin diye azarlıyor. dört üç bir koyuyor bize Fener. Ana kim Hakkı abi yani ne, tamam abi daha ne gerek var yani falan diyorsun ama sonra düşününce diyorsun ki ya hakikaten haklı yani. <laughs>
Bir pizza istiyorum ama üstünde hayvana dair hiçbir şey olmasın. Sebze olmasın, mineral olmasın tabii.
Abi çok iyi.
Tabii amına koyayım, gel hayvana dair hiçbir şey olmasın.
Bat Batuhan'ı koymasın.
Al. Ona koyduğumun hayvana dair hiçbir şey olmasın al. Al. Geri zekalı. Hayvana dair bir şey olmasınmış. Al amına koyayım.
Yüzüme nur mu gelmiş? Hayır, peeling yaptım.
Nere bir yer belirleyin oraya gidelim.
Olur olur olur.
Abi, arkadaşlar
Aa çok özledim oynamayı.
Oğlum size bir şey oldu lan. Oğlum bu ne?
Oha, bakın abi.
Oğlum alamıyorum
Bakın böylesini görmedim.
Aha.
Fortnite.
Ceyda ya yeni eviniz çok güzel. Ne kadar kirası? on yedi bin T L. Selam aleyküm. Banyo nerede? Burada. Nı nı. Aleyküm selam.
Yürüyor yani. Tutsana elinden.
Oha harbiden on yedi bin liralık evin öyle banyosu mu olur ya? Yok artık. Ne evler var canım on yedi bin liraya. Harbiden vermez kimse ya ona. Ne?
Ya çocuk impost. Yürüyor yani. Tutsana elinden.
Aa.
Ya çocuk imposter ne demek ya? Oğlum siz <laughs> ya bak arkadaşlar.
Aa, inanılmaz.
yani Vente girdi ne demek <laughs> koyayım işte güleceğim ama niye böyle şeylere aklınız gidiyor ben anlamıyorum ya.
Abi büyük minyonu her şeyiniz pahasına almanız lazım. Ölme pahasına da dahi olsa büyük minyon dedim ve kaçırdım. Hı hı.
Abi şiir yazdım nasıl olmuş? Ekmeği elden, benzini şelden, tekila sekten, yarıla kelden, kervanı gökten.
Bu arada seksi çok emanet koymuşlar senaryoya ya. Yani senarist demiş ki çıkışa geldiler. Gidecekler yani. Müdürüm efendim çıkıyor bunlar dümdüz. Olur mu? Aa, olur mu? Seks. Ne yapayım? Nerede şu an? Dev sahnesinde. Öldürdüler mi deve? Öldü. Yapıştır seks. Olur mu lan? Yapıştır sen seks. Ne desin? Kız desin. Kız. Kız desin ki üf desin. Sen nasıl bir erkeksin desin. Ekliyorum. Ekle ekle.
Öldüm artık, öldüm. Senden korkan senin gibi olsun. Ödlek karı. Şakaydı şakaydı.
<laughs> Şakaydı şakaydı. Atar yapma sürem.
What does the sign say on an out of business brothel?
He?
Ah! Ah! Ah!
Beat it, we're closed.
Abi bu klimayı yapan adam körmüş. Başka bir açıklaması olacağım. Ya bak bu çok ayrı. Bak bu, bunu içinde tutuyorum. Ben bunu yapan herifin el...
Niye ki?
neyse.
Niye, nesi var klimanın? Borusu dışarıda. Ha evet, o biraz çirkin. Evet. Ya borusu dışarıda evet ama ben öyle klima gördüm yani. Nerede gördüm? Gördüm mü? Yok, görmedim. Boru yani. Çok çirkin duruyor ama ben oraya ne yapardım mesela? Böyle kahverengi bir tane dolap gibi bir şey yapardım. Onu tamamen gözden saklardım.
Lan geri zekalı, şuradan versene kabloyu, aşağıdan uzatıp burayı delmek ne ya? Abi ne yapmış? E B A'da mı eğitim almış yani? Bu ne abi?
Burada kutular kendi
Yalnız E B A'ya laf yok. Dur bir dakika. Şunu yukarı çıkıyorum. <laughs> E B A'da mı elim?
Evet, oda olan toplantı odasında.
Mal gibi Yaptım tüm reklamları değil mi şimdi işte?
Kemal sesin yayına gitti, ayıp oldu birazcık.
Evet. He dur özelden yazacak.
<laughs> Yani adama ayıp ettin yani. Köşesiz bildiğimiz Kemal köşelerini bir anda çıkartması bir aniden oldu çünkü.
Hayır evet sana diyorum sana.
<laughs> Bak nasıl tutmuş ne?
Hayır ben kendi yayında da söyledim ki zaten.
Valla bir dakika oldu hala biri böyle diye girmedi. Aha ma- masaya vurdum, şarkı durdu lan, bir daha vurayım. Aa çalıştı. Aa bir saniye. Aa masaya vurunca şarkı duruyor. Niye lan? Aa bak şimdi. Aa kısa yol buldum lan.
Siber zorbalık farkındalığı. Zorba olma kanka ol salak.
Yes, kesinlikle.
Oo, ben de öyle öpmeyi çok seviyorum canım kedilerim.
Lan bu gerçek mi? Engin Müdür tacizden son anda kaçtı.
Ne?
Engin Müdürle sıcak anlar.
Ay Engin Müdür.
Yavaş ye.
Bu, bu çok iyiymiş. Bunun kafası çok iyi. Bunu nasıl yapıyorsun? Bunun kafası çok iyiymiş.
Aa, uçuyor.
Bu adam var bitirdim. Bu ne bu ya? Üf. Bunun kafası yani.
Aa, uçuyor harbiden.
Biz bunları satarak zengin oluruz. Bak diyorum sana. Bundan çok yapmamız lazım. Bu çok feci bir şey.
Dualar eder insan mutlu bir ömür için. Sen varsan her yer huzur, huzurla yanar.
Ben etkilendim.
Çok şükür bin şükür seni bana verene, yazmasın tek günümü sensiz kadere. Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir, vedalar engel.
Niye bu P P C beş çok mu pahalı bir şey? P C beş alınca ben P C beş daha iyi. Öf, saçmalamayın. <laughs> Beterin beteri var. <laughs> Ya saçmalamayın. Çınar hoş geldin. Kaç? sekiz bin dokuz yüz on iki. Hmm. İyi. Ne bileyim, hiç oynamadım ki.
Bu şarkı kalbimin tek sahibine.
Şimdi, ya bizim Twitch böyle iyice şeye kaymaya başladı. <laughs> Şarkıya doğru. Herkes mutlaka bir şarkı söylüyor. Özellikle Kemal hem oynayıp hem şarkı söylüyor.
Yataklarında sikiş zevki inanılmaz.
Ya bunun üstüne bu mu girilir Cyber ya? Tüm var ya ortamın vallahi duygunun hissiyatın anasını s**tin ya.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmadıysanız abone olmayı, ondan sonra bir de zile tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Allah Allah.
Ya arkadaş bu çekilecek dert değil ya.
Ay bu felaketi sona bırakıyorum. Yaşarken ölen teyze, durun hemen bir şuraya bakayım. Burak A G N C on iki, Bay Deniz Arda, Şahin Bey, Mustafa Musto Twitch Prime'la abone olmuşlar arkadaşlar. Çok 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 teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Arkadaşlar lütfen abone olunuz hala olmadı iseniz. Bora J N G doksan yüz bits göndermiş. Bu zamana kadar YouTube'da bir sürü yayıncı izledim. Küfürsüz yayın yapan bir sen varsın demişsin. iki yüz bits göndermişsin. Çok teşekkür ediyorum yani. Evet yani. <laughs> Bu arada Bora seni okumuş muydum? Sen